Saygıdeğer meslektaşlarım, Aile Sağlığı Merkezi'nde beraber mücadele ettiğimiz, hizmet verdiğimiz ebe hemşire arkadaşlarım, bizleri hiçbir zaman yalnız bırakmayan, bizim sözümüz, dilimiz olan, bütün zorluklara rağmen bizi takip eden sevgili saygıdeğer emeklerine çok saygı duyduğumuz basın mensubu arkadaşlarımız ve emniyet güçlerinden yetkililer, hepiniz hoş geldiniz diyorum. Biz uzun zamandır, 4 ay yakındır bir mücadelenin içindeyiz. Biz halkın nitelikli, ulaşılabilir, ücretsiz bir sağlık hizmeti alması noktasında, bir sosyal devletin gereği olarak böyle bir hizmetin sunulması noktasında yeni yönetmelikle ortaya çıkan sıkıntılı durumlara karşı bir söz söylemeye, mücadele etmeye başladık. 1 Kasım 2024 tarihinde yürürlüğe giren bizim eziyet yönetmeliği olarak ifade ettiğimiz aile hekimliği sözleşme ve ödeme yönetmeliğine karşı bir mücadele sürdürüyoruz. Bu yönetmelikte bir formülle bizim emeğimizin gasp edildiği, halkın sağlık hakkına müdahale edildiği bir süreci yaşıyoruz ve bunu sürdürüyoruz. Yönetmelik çıkmadan önce aldığımız bilgiler nedeniyle biz eylemlerimize, basın açıklamalarımıza başlamıştık. Bir miting yaptık Ankara'da, sonra 3 günlük bir iş bırakma eylemi yaptık, sonra 5 günlük bir iş bırakma eylemi yaptık. Biz her seferinde aynı noktadayız. Halkın sağlığı için ve kendi haklarımızı korumak için mücadelemizi sürdürüyoruz. Yalnız söylediklerimiz duyulmadı, görülmedi, bakılmadı ve bizler o yüzden tekrardan söz söylemek zorunda kaldık. Hem kendi haklarımızı korumak hem halkın sağlık hakkını korumak adına önümüzdeki hafta 6 ile 10 Ocak arasında yine iş bırakma eylemini yapıyoruz. Aslında ismi iş bırakmak olsa da biz aslında görevimizin başında olacağız. Koruyucu sağlık hizmetleri bizim görevimiz ve biz halkın sağlığını korumak ve kendi haklarımızı korumak adına bir hafta boyunca aslında çok yüksek tempoda çalışacağız. Halkımıza kendimizi anlatacağız. İdarecilerin, kamu yönetiminin bizi duyması için elimizden gelen gayreti göstereceğiz. Biz ne kadar söylesek de, yanlışları ifade etsek de söylemlerimizle ilgili basında veya idareciler tarafından farklı konular tekrar gündeme getiriliyor. Bizlerin söylediklerimiz net. Bir yönetmelik var, yönetmeliğin maddeleri var, yönetmeliğin maddeleri içinde formüller var. Bu formüllerde evet, akıllı ilaç kullanımını sağlamak adı altında yazdığımız ağrı kesici, antibiyotik ve mide ilacından dolayı bu formüle göre maaşımızdan, hak edişimizden para kesilecektir. Bunu biz söylemiyoruz, formülde yazıyor. 6 ayda bir aile sağlığı merkezine gelmeyen vatandaştan dolayı bizim hak edişimizden kesilecektik. Biz bunu uydurmadık, bu formülde yazıyor. 7'den fazla hastaneye giden vatandaştan dolayı hekimin Ve aile sağlığı çalışan merkezinde çalışan ebe hemşire arkadaşların gelirinde bir azalma olacaktır. Bunu biz söylemiyoruz. Bunu yönetmelikteki formül yazıyor. Yani son dönemde evet bizim söylediklerimizin gerçeği yansıtmadığı ile ilgili bir ifade kullanılıyor. Ama biz bu ifadeyi sadece bakanlığın yayınlamış olduğu yönetmelik üzerinden yapıyoruz. Başka bir yerden alıp başka bir fikrimizmiş gibi sunmuyoruz. Yönetmelikte bunlar yazıyor. Biz bunlara karşı çıkıyoruz. Bugün birçok kuruluş, merkezi düzeyde de birçok kuruluş, sendika ve dernek bu mücadelenin içinde. İzmir'de de İzmir Sağlık Platformu olarak bu mücadeleyi sürdürmeye devam edeceğiz. Bizim halka kendimize anlatma çabamız sürecek, hastalarımıza kendimize anlatma sürecimiz devam edecek. Bugün bir ayrı basın metni, ortak basın metni hazırlamadık. Bütün kuruluşların, bu mücadelenin içinde olan sendikaların, derneklerin sözlerini kendilerinin dile getirmesini istedik. Önce aramızda olduğunuz için, yanımızda olduğunuz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Sözü sırayla bu mücadelenin içinde olan kıymetli arkadaşlarımıza vermek istiyorum. Muhtemelen açık bilmiyorum, açık değilmiş ama yine de şey almış, ses geliyor.
İzmir Aile Hekimleri Derneği adına hepinize hoş geldiniz diyorum. Şimdi bu son 3 aylık süreçte biz bu mücadeleyi eziyet yönetmeliği geri çekilsin diye mücadele ediyoruz ama hastalarımız da aslında bizim yanımızda, bizimle aynı taraftalar ama bu sağlık sistemi ne yazık ki hastalarla bizi karşı karşıya getiriyor. Şu an sağlıktaki en büyük sorunlardan birisi sağlık hizmetlerinin organizasyonuyla ilgili yönetilememe krizi ya da aslına bakarsanız bakanlık bunu böyle yönetmek istiyor. Vatandaşı özel hastanelere yönlendirmek istiyor. Yani bir diğer tarafı da o. Bizim vatandaşımız sağlıkta yaşadığı her sorunun sorumlusunu hekim olarak görmeye alışkın. Ama biz şunu bu sefer anlatmaya çalışıyoruz. Bu getirdikleri her şeyiyle, her adımıyla performansa dayalı sistemi biz istemiyoruz. Belirli bir ay çalıştığımızda normal iş yasasının gereği çalıştığımızın karşılığını net bir ücret olarak almak istiyoruz ve bu da bizim geleceğimize, emekliliğimize yansısın istiyoruz. Bu yeni yönetmelik çıktığından bu yana bir sürü arkadaşımız aile hekimliğini bıraktı ve bırakmayı düşünenler var. Çünkü Sağlık Bakanlığı ya Twitter'dan ya da basın aracılığıyla sürekli bizi toplumun önüne atan açıklamalar yapıyor. Açıkladığı günlük poliklinik sayısını oranlayıp nüfusa böldüğümüzde zaten hastaneye başvuru ortalaması 8,6 yaparken bizim hastalarımız 7'nin üstünde hastaneye gittiyse ben sizden puan keserim diyor.
Yani hastanın hastaneye çok başvurması bir sağlık hizmeti niteliği göstergesi değil zaten. Biz bunu böyle savunmuyoruz. Bu işi, bu hizmeti üreten bizleri, bizim kurumlarımızı yok sayarak propaganda yöntemiyle sağlık sorunlarını çözmeye çalışıyor bakanlık. Bu gerçekten kabul edilebilir bir şey değil. Yılbaşı günü bile TRT1'de çıkıp aile hekimleriyle ilgili program yapılıyor ve bu yönetmeliğe karşı çıkanların iyi niyetli olmadığı gibi bir tez savunuluyor. Bu çok üzücü, çok utanç verici. Yani yeri geldiğinde, çünkü bu ülkenin sağlık hizmetini hepimiz kamu çalışanıyız. Kamuda çalışan biziz. Biz yürütüyoruz. Yani bu şu an o yönetici pozisyonda olan kişilerin politik olarak iktidardaki partiye yakın olmak dışında bizden artı bir niteliği yok. Bu sistemin içinde herhalde bizim kadar da çalışmamışlar. Hep yönetici olmuşlar diye düşünüyorum ki sistemden bu kadar kopuklar, bu kadar yapılamaz işler getiriyorlar. Bu nedenle biz bu yönetmeliğin uygulanabilir olduğunu düşünmüyoruz. Eziyet yönetmeliğinin geri çekilmesini istiyoruz. Şimdiye kadar Ankara'da miting yaptık, 3 gün iş bıraktık, 5 gün iş bıraktık, duymadılar. Tehditlerle işi çözmeye çalışıyorlar. Şimdi 5 gün daha iş bırakarak kendimizi ve derdimizi tekrar anlatmaya çalışacağız. Bunun için geldiğiniz için sizlere teşekkür ediyoruz. Çünkü onlar kendi basınlarını kullanıyorlar zaten. Biz bizimle birlikte olan basından desteği elbette bizimle biliyoruz ama desteğinizi istiyoruz tekrardan. Çünkü kendimizi anlatmak için biz burada anlatıyoruz ama sizin aracılığınızla da bu düşüncemiz bakanlığa ve halkımıza ulaşıyor. Bu yönetmelikle sağlık hizmetinin niteliğinin artacağına biz inanmıyoruz. Burada halkımızın sağlığını arttıracak, nitelikli bir sağlık hizmeti geliştirecek bir şey yok. Tamamen HYP dedikleri HYP sayfası var, ayrı bir sayfa, internet sayfası. Bakın biz hastalarımızı kronik olarak izliyoruz. Onu yok sayıyor. Hastaların verilerini o sisteme kaydetmemizi istiyor. O sisteme kaydedilince biz hastayı izlemiş olmuyoruz. O sistemi ne yapacak onu bilmiyorum. Yani fikrim var elbette ama yorum olduğu için bunu bir şey söylemiyorum ama iyi niyetli gelmiyor bize. Bunun üzerine sürekli buna teşvik ettiği, sürekli performansa teşvik eden bir sistem var. Performansla ilerleyen bir sağlık hizmetinin toplumun sağlığına bir yararı olduğunu düşünmüyoruz. Bir an önce bu sorunun çözümü için bizleri muhatap kabul etmesini, basın aracılığıyla bizim her söylediğimizi yalanlamak yerine Çünkü o bakanlık adına bu hizmeti biz üretiyoruz. Bizleri muhatap kabul etmesini ve bu sorunu bir an önce çözmesini bekliyoruz ve istiyoruz. Hem bu toplumun hem bizlerin buna hakkı var. Sonuçta hiç kimsenin özel kliniği değil bu ülke. Bunun bu ülkeden aldıkları yetkiyle bu yönetim hizmetini yerine getiriyorlar ve bu toplumun sesine kulak vermek zorundalar diye düşünüyorum. Hepinize katıldığınız için teşekkür ediyorum.
Şimdi aile sağlığı merkezlerinde hekimler ebe ve hemşirelerle koruyucu sağlık hizmetini veriyorlar. Bu yönetmeliklerle aslında çokça hakları yenen, çalıştıkları alanda değerlendirilmeden sadece hekimin işlemi üzerinden bir hesaplamayla hak edişlerini alan ebe hemşire arkadaşlarımız var. Onlar da sorunlarını dile getirmeye çalışıyorlar. İzmir Aile Sağlığı Çalışanları Derneği adına hemşire arkadaşımız konuşacak. Şimdi isminizi de söylerseniz.
İsmim Aysun İzaset, yani İzmir Aile Sağlığı Çalışanları Derneği adına buradayım. Aile Sağlığı Merkezi'nde Aile Sağlığı Çalışanı ünvanı ile görev yapmaktayım. Ülkemizde aşı ile önlenebilir hastalıkların azalmasında, anne bebek ölümlerinin azalmasında, kanser taramalarında erken teşhis ve bunun gibi birinci basamak kuruluşunun asıl amacı koruyucu sağlık hizmetlerinde aile hemşiresi ve aile ebesinin katkısı unutulmuştur. Aile sağlığı çalışanı ünvanıyla fedakarca görev yapan biz ebe ve hemşirelerin meslek onuruna yakışmayan maaş reva görülmüştür. Yeni çıkan yönetmelik mesleki, mali ve özlük haklarımızda ciddi kayıplara neden olmuştur. Bu yüzden de tabii ki bu 6-10 Ocak'ta yine yapılan grevde taleplerimizi bir belirteceğiz. Daha önce de diğer grevlerde de hep birlikte devam ettik. Hem hekimlerimizle, hemşire ve ebeler olarak omuz omuza devam ettik bu grevlerde. Aile sağlığı çalışanları olarak profesyonel bir meslek üyesi olarak çalışan olup mesleki ünvanlarımızın geri bize verilmesini talep etmekteyiz. Görev yetki ve sorumluluklarımızın dışında olan %0,5 ile 4 arasındaki değişen oranlarla teşvik ödemesi kabul edilebilir bir durum değildir. Meslek onurumuzu zedelemektedir. Teşvik ödemeleri emsali mesleki maaş ödemesi üzerine dahil edilerek en azından %100 olacak şekilde revize edilmelidir. Aile hekimliği tavan nüfus 3500'e düşürüldüğü için aile sağlığı çalışanları yine burada bir hak kaybına uğruyor. Kişi katsayısı oranında arttırılmalıdır. Son 6 ay içerisinde yine ASM'yi tercih etmeyen hastalardan sorumlu tutularak hem sözleşme feshi hem de ücret kesintisi yönünde eklenen madde ile tamamen kontrolümüz dışında sorumluluklarla yine hak kaybına uğramaktayız. Zaten hem SHB hem de Muteber Hanım belirtti.
Bu durumu. Aile Hekimliği Ödeme Sözleşme Yönetmeliğinde görevlendirmelerde %25 ibaresinin %50 olarak iyileştirilmesi pozitif bir yönde olsa da tavan katsayısı 1,5 olduğundan tavana takılıp hak edişlerimizi alamamaktayız. Yani görüldüğü üzere hem eski yönetmelik hem de yeni yönetmelik aile sağlığı çalışanlarının ciddi mağduriyetlerine söz konusu olmaktadır. Meslek onurumuza yakışır, emekliliğimize yansıyan tek kalemde seyyanen maaş istiyoruz. Performansa dayalı maaş sisteminden vazgeçilmelidir. Teşekkürler.
Biz teşekkür ederiz. Siz mi alacaksınız?
SES İzmir İkinoğlu Şube Eş Başkanı Başak Ezgi Gürkan. Eziyet yönetmeliği basına Ekim ayında sızdığından bu tarafa aslında alanlardayız. Basına ilk sızdığında da alanlardaydık. Daha sonra yönetmeliği basına sızan şekliyle yayınladılar. Kasım ayında 3 günlük bir iş bırakma yaptık. Aralık ayında 5 günlük iş bırakma yaptık. Burada halkımıza ve hastalarımıza kendimizi yeterince anlattık. Onlar bizim sesimizi yeterince duydular ama bakanlık yetkilileri aslında sesimizi duydular ama işlerine gelmediği için aynı şekilde yönetmeliği geri çekmeyerek devam ediyorlar. Bu sebeple Ocak ayında 5 gün daha iş bırakıyoruz. Az önce Muteber Hanım da söyledi. Sağlık Bakanlığı'nın çıkıp yılda şu kadar hasta bakıyoruz diyerek ki yılda baktığı hasta sayısı 11.2, yani bir kişinin hastaneye başvuru sayısı 11.2'ye tekabül ediyor 2023 yılında. Bu bir başarı kriteri değil. Yani Sağlık Bakanlığı halkımıza, yurttaşlarımıza şunu mu demek istiyor? Biz sizi daha fazla hasta ettiğimiz zaman başarılı bir sağlık sistemi vardır mı demek istiyor? Bizler başarılı bir sağlık sisteminin böyle olmadığını biliyoruz. Şimdi eziyet yönetmeliğiyle birinci basamak sağlık hizmetlerine performans sistemi getirilip aslında tamamen koruyucu sağlık hizmetleri lağvedilmek isteniyor. Performans sistemi ikinci ve üçüncü basamağa geldiğinde performans sisteminin ölüm getireceğini söylemiştik ki bu sağlık sisteminin birkaç ay önce bebeklerimizi öldürdüğüne şahit olduk. Bunlar ayrılan bütçelerin, özel sektöre ayrılan bütçelerin sonuçlarını en acı şekilde yaşadık. Sanırım bu acıyı biz vicdanlarımızda duyduk ama Sağlık Bakanlığı duymadı. Şimdi buna karşı Ocak ayında yeniden halkımızın sağlığı ve kendi haklarımız için bir hafta boyunca, 5 gün boyunca birinci basamak aile sağlığı merkezlerinde, 8 Ocak'ta da ikinci ve üçüncü basamakta hem halkımızın nitelikli bir sağlık hizmeti, ücretsiz ve ulaşılabilir bir sağlık hizmeti alması, hem de haklarımızı alabildiğimiz ve bizim de nitelikli bir sağlık hizmeti sunabildiğimiz bir sağlık sistemi için alanlarda olacağız. Katıldığınız için teşekkür ediyorum.
Öncelikle hoş geldiniz. Aile Hekimliği Çalışanları Sendikası Genel Başkanı Ahmet Kandemir. Hepinizin bildiği gibi bu 1 Kasım'da yürürlüğe giden Aile Hekimliği Yönetmeliği daha taslak halinde yürürlüğe girmeden önceden itibaren uyarılarımızı yaptık. Bu taslak halindeki kısımlarındaki başımıza gelecekleri, vatandaşın başına gelebilecekleri daha o zamandan hep beraber anlatmaya başladık. İş bırakmalara hemen başlamadık çünkü biz zaten iş bırakmak istemiyoruz. Biz işimizi yapmak istiyoruz. Çünkü bu işin asıl uygulayıcısı bizleriz. Aile hekimleri ve aile hekimliğindeki ebe hemşire arkadaşlarımız. Biz bu işin kıdemlileriyiz. Yani bu aile hekimliği başladığından beri bu işi yapan, bütün dertlerini, sıkıntılarını çeken, vatandaşın bütün derdini, sıkıntısının farkında olan ve buna kendi başımıza çözüm üretmeye çalışan ve bazen de yalnız başımıza kalıp çözüm üretmeye çalışan hekimler, hemşireler, ebeleriz. Biliyorsunuz son 10 yıldır yurt dışına birçok hekim, hemşire, ebe göçü oluyor. Bizler burada kalıp ülkesi için, vatandaşın sağlığı için, toplumun sağlığı için mücadele etmeye çalışan ve aynı zamanda da işini yapmaya devam eden hekimler, hemşireler, ebeler olarak Sağlık Bakanlığı'na bu zamana kadar ki süreçte sürekli bizi dinlemelerini söylemek zorunda kaldık. Biz bunu söylemek zorunda kalmamalıyız. Türkiye Cumhuriyeti Sağlık Bakanı, Sağlık Bakanlığı bürokratları bunu bizzat kendileri bizlere sormaları gerekirdi. Çünkü dediğimiz gibi bu işi biz yapıyoruz. Vatandaşa hizmeti biz üretiyoruz. Bu işin hem bilimsel yönünün hakimi biziz, hem de vatandaşa birebir dokunan, vatandaşın derdini birebir bilen, o sıkıntıyı çözmeye çalışan biziz. Asıl hizmeti biz veriyoruz. Bakanlık bizim hizmetimizi kolaylaştırmak için orada. Vatandaşın daha nitelikli sağlık hizmeti alabilmesini sağlamak için orada. Buradan bu eylemlerin 3. ayına giriyoruz ve bir yandan işimizi yapmaya çalışırken bir yandan hem vatandaşa hem de tüm kamuoyuna bu sıkıntılarımızı anlatmaya devam edeceğimizi de tekrar bildirmek için toplandık. Şunu bilmesini istiyoruz vatandaşın. Zaten bu eylem döneminde de vatandaş aslında bunun farkına vardı. Bu yönetmelik belki de bizim şu açıdan işimizi kolaylaştırdı. Aslında burada sağlık sisteminin sıkıntısını tamamen bu masa başında yaratılan sahadan kopuk yönetmeliklerden dolayı sağlık sisteminde sıkıntı yaşadığını vatandaş anladı. Bu eylemlerde hiç olmadığı kadar vatandaş da bizim yanımızda ve bize rağmen, vatandaşa rağmen, tüm sivil toplum kuruluşlarına rağmen ben hiçbir bakanlığın bu rüzgara dayanabileceğini düşünmüyorum. Çünkü doğruyu istiyoruz. Çünkü taleplerimiz çok net. Neyi talep ediyoruz?
Can güvenliği içinde çalışabileceğimiz bir ortam talep ediyoruz. Mesleğimizi layıkıyla yapabilecek bir ortam talep ediyoruz. Vatandaşın kamudan sağlık, ücretsiz, nitelikli, erişebilir sağlık hizmeti alabilmesini talep ediyoruz. Bu talepleri yerine getirmek zorunda Türkiye Cumhuriyeti Sağlık Bakanlığı. Teşekkür ediyorum herkese.
Merhabalar, ben Günseli Uğur, SES İzmir Birnoğlu Şube Sekreteriyim. Mevcut durum, sorunlar ve talepler üzerine daha fazla konuşmaya gerek olmadığını düşünüyorum aslında, arkadaşlarımız ifade ettiler. Burada bir şunu hatırlatmak istiyorum. Yaklaşık 15 yıllık bir sağlıklı dönüşüm politikalarının neler getirdiğini hepimiz biliyoruz. Bu bir satranç oyunu gibi belki. Bir sonraki adımı her zaman görebilmek gerekiyor ve biz yıllar öncesinde de başta sendikamız olmak üzere pek çok sağlık meslek örgütü sağlıkta özelleştirmenin getireceği tehlikeleri söyledik ama şu an gelinecek noktayı 15 yıl önce konuştuğumuzda inanılmaz geliyordu hepimize. Ama öyle adım adım yaklaştı ki bu sonuç artık sağlık hakkının insan hakkı olduğu düşüncesinden uzaklaşmamak kaydıyla tabii ki bu sorunun aslında tüm insanların sorunu olduğunu hepimiz görüyoruz. Sonuç olarak uzatmayacağım, bu sorun gün itibariyle hatta uzun süredir İl Sağlık Platformu'nu da aşan bir sorun, hepimiz biliyoruz. Tüm kesimlerin sağlık hakkı adına bir araya gelmesi ve tüm emek ve demokrasi güçlerinin de bu hak alma mücadelesinde en önde yer alması gerekiyor. Çünkü diğer hiçbir alandaki özelleştirmelerden, hak kayıplarından, insanlık dışı uygulamalardan farklı düşünemeyeceğimiz bir noktadayız. Sağlık hakkı öncelikle yaşam hakkıdır. O yüzden bütçenin koruyucu sağlık hizmetlerine öncelik verilerek düzenlenmesi talebimize de vurgu yaparak ben sözü diğer arkadaşlara bırakıyorum. Teşekkürler.
Merhabalar, ben de Genel Sağlık İş Sendikası Hukuk Sekreteri Elif Varol. Bugün burada hepimiz birinci basamak sağlık çalışanlarının mağduriyeti için toplandık ama diyeyim çünkü herkes sorunları paylaştı. Genel olarak sağlıkta dönüşüm adı altında ortaya konulan uzun yıllardır devam eden sağlıkta yıkım politikalarının sonucu olduğunu hepimiz zaten görüyoruz.
Bunun tek çözümünün de ülkenin kuruluş değerlerinde olduğu gibi halkçı ve ücretsiz sağlık politikalarının dönüşüm olması gerektiğini düşünüyoruz biz sendik olarak ve hep beraber zaten. Küçük bir not, herkes mağduriyetleri anlat zaten, çok uzun uzatmaya gerek yok. Biz sendikamız olarak da sadece birinci basamakta değil, Türkiye genelinde bütün üyelerimiz adına iş bırakma kararı aldık. Çünkü bu sorun sadece birinci basamak olarak görünse de bütün sağlık sisteminin yaşadığı çok kötü bir süreçteyiz. Bunun için bir şeyler yapmamız gerekmekte. Sonuna kadar da eylemlerimize devam edeceğiz. Herkese teşekkürler. Çok iyi.
Değerli paydaşlar, kıymetli basın mensupları, hepiniz hoş geldiniz. Türkiye Aile Hekimleri Uzmanlık Derneği İzmir Şube Başkanı olarak aranızdayım, Hüseyin Can. Meslektaşlarım birçok konuya değindiler. Ben de işin biraz eğitim ayağına değinmek istiyorum. Aile hekimliği anabilim dalları ve klinikleri olarak eğitim aile sağlığı merkezleri ile toplum sağlığını güçlendirmek adına aslında hem asistanlarımız hem internlerimizle birlikte bu hizmeti yürütmekteyiz. Ancak çıkan son yönetmelik sonrasında hem asistan araştırma görevlisi arkadaşlarımız hem de aile sağlığı merkezlerimize gelen intern, hemşire, ebe arkadaşlarımızı karamsarlık içerisinde görmeye başladık. Geleceklerine dair koruyucu hekimlik birinci basamağa dair karamsarlık içerisinde olan bu meslektaşlarımızı aslında çıkarmak çok basit. Bu eziyet yönetmeliği olarak tanımladığımız yönetmeliğin geri çekilmesi, insan onuruna yakışır bir şekilde hak edişlerin alındığı, nitelikli sağlık hizmetinin sunulduğu, koruyucu hekimliğin yapılabildiği bir birinci basamağın kurgulanmasının aslında sağlanması gerekiyor. Masa başında alınmış kararlarla birinci basamağa yön verilemeyeceğini masa başında bu kuralı koyan kişiler de er geç öğrenecekler. Çünkü meslektaşlarım yine söylediği gibi hekimler, hemşireler, ebeler olarak aktif olarak bu hizmeti sahada vermekte olan kişilere bu iş bırakılmalı. Eğer bir yönetmelik çıkarılacaksa bu kadar paydaşı bizler İzmir'de Tabip Odamızın başkanlığında bir araya platformla getirebiliyorsak bakanlık da çok rahatlıkla getirebilir. Paydaşlardan gelen önerileri dikkate alınarak gerçekten nitelikli bir sağlık hizmeti sunabilecek bir yönetmelik çıkarılabilir. Bunu istedikten sonra başarabileceklerine inanıyorum. Tekrar hepiniz geldiğiniz için hoş geldiniz diyorum. Teşekkür ediyorum.
Merhaba değerli arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Hürriyet Sağlık Sendikası Genel Başkan Yardımcısı Nuri Çavlı ben. Bilindiği üzere son 3 aydır, 2-3 aydır gelişen süreç, olaylar, birinci basamak sağlık hizmetleri üzerinde yapılmak istenen yeni düzenlemeler olumlu yönde etki göstermesi için yapıldığı söylense de maalesef maalesef bir cezai işlem niteliğini taşımaktadır. Buna karşılık yapılmak istenen işlemlerden dolayı da yine her zamanki gibi öncelikle sağlık çalışanları ve sonrasında da hastalarımız mağdur olmaktadır. Ama sistem iyi, güzeli, olumlamayı yapması gerekirken maalesef maalesef her şeyi geriye götürmekte, kötüye götürmektedir.
Bu süreçte biz tabii ki her zaman için değerli ASM çalışan arkadaşlarımızın yanında olacağız ve olmaya da devam edeceğiz. Ama bundan sonraki süreçte gelinen ve takip edilen yol sadece birinci basamakla sabit kalmayacak gibi gözüküyor. Gördüğümüz üzere ikinci ve üçüncü basamak hastaneler, buralarda da iş yükü bu yeni getirilen yeni yönetmelikle beraber maalesef ve maalesef daha iyiye gideceği söylense de daha da kötüye gitmektedir. Öngörülerimiz de bu şekilde olduğunu göstermekte ve yaşanan süreç bunu getirmektedir. Sorunları arkadaşlarımız zaten yeteri dile getirdiler. Bizler Hürriyet Sağlık Sen olarak her an, her zaman sağlık çalışan arkadaşlarımızın yanındayız. Ve bu geçirdiğimiz eylem süreçlerinde olduğu gibi önümüzdeki bir haftalık eylem sürecinde yine sağlık çalışan arkadaşlarımızla beraber alanlarda olacağız. Geldiğiniz için teşekkür ederiz.
Evet arkadaşlar, bizler bu konuda mücadeleyi sürdürürken gelecekle ilgili kaygılarımızı dile getirmiştik. Yönetmelik çıkacak dedik, çıktı. Bizi sıkıntıya sokan, halkın sağlığını tehlikeye atacak maddeleri vardı. Sonra bir süre sonra baktık, Millet Meclisi'nde raporlar ücretli olsun, mesai dışında, bilim dışı, alternatif tıp adıyla nitelendirilen kupa, sülük gibi işlemler ücretli olarak yapılabilsin dendi. Ondan bir süre sonra çıktı. Hastane entegrasyonunu sağlayacağız dediler birinci ile ikinci basamak arasında. Randevuları alabileceksiniz. Hastanelerden tetkikler alınabilecek. Bunları şimdi söylemde çok hoş geliyor tabii hastalarımıza. Aile sağlığı merkezine gidiyorsunuz, hastanede görüntüleme işlemleriniz yapılıyor. Hastane kendi tetkiklerini yapmakta, hastanelerimiz yapmakta zorlanırlarken bir de bizim üzerimize yıkılan böyle bir iş ki bizler günde 80-100 civarında hasta bakıyoruz. Öyle bir tablo var ki hiç çalışmayan bir ekip var. O ekip birden ortaya çıktı. O ekip başka bir iş yapacakmış gibi sunuluyor. Biz o yüzden aylar önce bu konuya itirazımızı dile getirirken şunu söyledik biz aslında. Sağlıkta dönüşüm süreci tamamlamaya başlarken hızla sağlıkta bölüşüm kısmına geçilmeye başladı. Yani sağlıkta özelleştirmelerin bunlar küçük küçük formülleriydi, basamaklarıydı. Ve bunlar hızla ilerliyor. Hastanelerden tetkik istemek, yeni hizmet alımlarını, yeni çatışma ortamlarını, yeni sağlıkta şiddeti doğuracak. Bizler önümüzdeki hafta yine asli görevimizi, toplum sağlığını, halk sağlığını ve geleceğini koruma görevimizi yapacağız. Bir hafta boyunca alanlarda olacağız. Tabii bizler alanlarda konuşmaya alıştık. Böyle kapalı alana girince biraz da enerjisi düşük gibi geliyor ama önümüzdeki hafta yine en yüksek sesten buradaki birliktelikle, çünkü doğrunun çevresinde toplandık. Halkın sağlığını önemsiyoruz, kendi haklarımızı önemsiyoruz. Bu mücadeleyi önümüzdeki hafta 6'sından başlayarak 10'una kadar sürdüreceğiz. Halkın sağlığını korumak ve kendi haklarımızı korumak adına gelecekte karşılaşacağımız tamamen özelleşen Ranta teslim edilen bir sağlık sistemi olmasın diye, bu sistem içerisinde bebeklerimiz ölmesin diye, bu sistem içerisinde hastalarımız tedaviden mahrum kalmasın diye bu mücadeleyi sürdüreceğiz. Biz basın mensuplarından ve meslektaşlarımızdan ve halkımızdan bize destek olmalarını istiyoruz. Biz çünkü hepimizin sorunu için mücadele ediyoruz. Halkın sorunu için mücadele ediyoruz. Katılan basın mensubu arkadaşlarımızdan sorusu olan varsa onları alabiliriz. Başka tekrar eklemek isteyen arkadaşımız varsa onları da dile getirebiliriz. Bir sorunuz var mı arkadaşlar? Buyurun.